Bu tahta nerede?
Elime varan tahtası o.
Aa, rahmetli.
Evet.
Şuna bakın ya. Bu da bir tarih. Tarihi eser.
Ya ben hata koymuşum, orada kalmış.
<laughs> Bizde her şey tarihi eser. <laughs> Tahtamız yok bu arada. <laughs>
Tahtayı koya götürdüm.
Tahtayı köye götürdük. Öbürünü de abim kırdı. Allah razı olsun.
Alo. Allah'ım yarabbim.
Gene mi kapandı? Tahtası yok, tarabası yok.
<laughs> Ayran yok içmeye. <laughs> Hasan gider bilmem niye diyen.
Atayken tahtaravalliye.
<laughs>
Karabiber.
Şimdi Allah izin verirse bugün çorba yapıyoruz.
Yağmur yağıyor.
El adetinde yüksük çorbası. Yağmur mu yağıyor?
Yağacak gibi, hava karardı. Kurumuş örtüler. Biraz daha kalsın.
Yere yağlar dursun.
Kurur. Eti buzluktan çıkarttım, donmuş.
Kıyma değil, tavuk güzel oluyor.
Fazlasını diyorum, makarna yaparsınız diyorum. Fazla yaptırıyorum diyorum.
Ha evet. Aynen, tavuk güzel oluyor. Yani?
İki paket almış diyorum. Bir paket alsa toplarını alırdık yarın.
Olsun anne.
Biraz ara günü ekmek yapacağız köyde. Orada da vardır belki daha kırık zeytin.
Var birkaç.
Ya orada kalıyor musunuz da orada bırakıyorsunuz zeytini ben
Birkaç şey var.
Ya kim yük edecek buraya?
anlamıyorum.
Gittiğimizde getiriyoruz yiyeceğimizi. Orada kalsın. Oraya ev değil mi?
Selam arkadaşlar. Benim Gözümden kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Arkadaşlar iyi misiniz? Bizler iyiyiz. Şimdi hamur yoğuruyoruz.
Bugün yaptık diyorum.
Çorba dökeceğiz inşallah. Allah izin verirse. Yüzük çorbası.
Yöremizin çorbası.
Bu bizim yöreye özgü değil tabii ki, her yerde yapılıyordur ama bir de bizim bu yörenin çorbasına bir bakın bakalım. Nasıl oluyor? Şimdi sert bir hamur yapacağız. Çünkü çorbanın hamuru biraz sert olması lazım ki güzel olsun. Annem orada iç hazırlıyor.
Evet. Hamurumuz oldu. Ellerim yoruldu artık. Şöyle bezelerimizi yapalım. Yağmur gelecek ama yok.
Şimdi içini hazırladık.
Evet. Salçasını soğanını koymuş.
Şimdi bunun içine kıymasını koyduk.
Hı.
Soğanını doğradık. Kimyonunu koyduk. Karabiberini koyduk. Tuzunu attık. İsteğine göre, isteğinize göre acı biber de koyabilirsiniz.
İçine mi anne?
İçini hazırlıyoruz. Çorbanın içini.
Evet.
Maydanoz da isteğine göre doğrayabilir. Doğramazsan doğramazsın. Biz doğramadık.
Anne çok eskilerden de böyle mi yapıyorduk?
Ya yüksek maydanoz olur.
Eskiden böyle yerdir.
Ne baba?
Yüksek çorbasına maydanoz olur diyor.
İçine konur. İsteyen konur.
İçine konur baba.
Aslında olmaz.
Ama biz koymadık.
Olmadığından koymadık.
Yok. Olsa bile güzel olur içine.
Olsa bile olmaz yani.
Konur konur, o da ayrı bir tat veriyor.
İsteyen göre. İsteyene bağlı bir şey yok.
Arkanı tüyleyeyim mi o zaman?
Ha?
Arkanı tüyleyeyim mi?
Yok, şimdi temiz vuracağım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tahta nereden?
Elime varan tahtası o.
Aa, rahmetli.
E üstünü sil belki temiz mi?
Temiz.
Sütü yıkadım ben bir yerde.
Ha.
Vay. Sana mı vermişti?
Bana vermişti onu.
Hı.
Şimdi yer, erken duymak için biraz şeyde kurbandan onun için getirdim
Günaydınların Elif mi?
Yok.
onu.
Günaydın Elif değil. Ev sahibimiz Elif. Görüyor musun?
Yaşlı karı vardı ya yaylada.
Hangi yaylada?
Neyse. Çamlıyayla'da.
He.
İyi.
Bilmiyor musun sen o kadar, hatırlamıyor musun?
Ya İbrahim Karabacak var, onun ne bilsin çocuk be.
Ben bilmiyorum o kadar.
Nuri onun evine giderdi ya.
Şimdi
Neyi?
Nuri.
Ha aşağı tarafa.
Ha, aşağı taraftaki koca ev.
Aşağıdaki büyük evdeki.
Dede vardı.
Büyük ev heye.
Vay.
Son oradan son çıktığımız yer.
Şu tahta arkadaşlar kaç seneliktir anne bu?
Ve balkondan düşme değil mi?
Kim bilir kaç senelik.
Ve
İbrahim Hoca'nın yapmasıdır o.
iki yüz yıllık var mı acaba?
Yok o kadar canım.
abart anne.
Yoktur değil mi? Ama yüz elli vardır belki.
Ya yok yok.
Abart anne. <laughs> Yüz vardır.
yüz, yüz elli vardır belki canım.
Belki, belki elli, belki elli senelik olabilir.
Yüz, yüz senelik vardır belki.
Vardır var.
Yüz vardır.
Yüz senelik vardır.
Şimdi yapan kişi ne zaman yaptı?
elli senelik olabilir.
Kim bilir yeni evlendik.
Belki onlara da birinden kaldı.
Yeni evlendiklerinde yaptılar. Hakkı kocadan mı kaldı?
Birinden de kalmış olabilir. Şuna bakın ya. Bu da bir tarih. Tarihi eser.
Ya da tahta koymuşum orada kalmış.
Bizde her şey tarihi eser. <laughs> Tahtamız biraz küçük ama.
Gün... Artık şey diyor, bunlar hiçbir güncel ayak uydurmuyor.
Ay bunlar, bu tahta çok küçük
<laughs>
Ya onlar
ya.
Büyüğünü getiriyorum.
Öbür tahtamız nerede?
Ne bileyim, annem bana şey masanın
bayağı bir şeyler var onlar.
Köyde
arkasında bunu söyledi.
Burada.
Burada tahtamız yok. Burada daha, daha yeni kırdığı tahta vardı. O kırıldı. Başka tahtamız yok.
Evet, o kırıldı.
Ay.
Orada tahta almayacak buraya.
Ee,
Dayı değil, abinin.
Olan tahtayı yukarıya koyacağım.
Berkan'ın.
neyse. Mumla idare edeceğiz. Şeyin arkasında açsam tepsinin.
Büyük elden tahta. O şeyi bezeyi büyük aldım.
Bezeyi büyük aldım. Şunun arkasında açayım dur.
Tepsi yapalım.
Tepsinin arkasında ne yapayım? Gurbetlikte berbat karanlıkmış.
Evet, burada zor yap.
Ne yapalım? Yaparız.
Şurada şey ülkesinde yapsan orada yapabilirsin. Tahtalar yok demek derler.
Tahtamız yok bu arada. <laughs>
Tahtayı köye götürdüm.
Tahtayı köye götürdük. Öbürünü de abim kırdı. Allah razı olsun. Kırılası varmış onun.
Masanın üstüne geleydi.
<laughs> Ya kim oradan oraya götürecek, getirecek?
Doğru. Ama neyse ya şurada şöyle açayım ya.
Video çekiyorsun, burada şey yap.
Bıçak getir.
Önünde bıçak.
Şunu
O kesmez onu.
Neyi kesmez?
O tırtırlı bu.
ha tırtırlı doğru anneciğim.
Ha, düz bıçak mı getireceğim?
Ağzı bıçaklı bıçak, düz bıçak getir.
Küçük mü büyük mü?
Ne biçim olursa olsun. Orada yap da sen bunu tahtada ben keseyim burada.
Aynen. Bakayım. Mersin'in çorbası nasıl oluyor arkadaşlar?
Ah.
Belki de her yerde yapılıyordur.
Kime vereceğim bıçağı?
Bazı yörelerde yapılmıyor
Yapılıyor tabii canım.
Sana mı?
da.
Sana mı ne?
Ver bana da bir şey. Mesela köfteyi her yerde bilmiyorlar. İçli köfteyi.
Ee, şeydeyim. Kız meslekte. Kızın o zaman kermes yapıyorlar. Kızın bir tanesi köfte getirmiş. Onlar köfteyi şeyli yapıyor, mercimekli yapıyorlarmış. Mercimekli nohutlu.
Hmm. Şey, cevizi de yaparlar.
Ee, ilk defa orada yemiştim.
Şey yapasınlar.
Hı.
Karakuş.
Kara, ha, tatlı mı?
Hı hı, tatlı. Ben bunu işte böyle yemeyi severim.
Çiğ.
Hı hı.
Alışkanlık işte.
Ay hemen. Ay açamadık ya.
Ne yaptın kızım, kapattın?
Kapatmadık al. Heh, al. Ay, dur abi dur.
Kim o?
Heh. Alo.
Kapandı bu ya.
Kapanmadı alo de.
Alo. Kapandı kızım.
Kapandı.
Alo. Kapandı kızım, kapandı.
Ver.
Alo. Allah'ım yarabbim.
Gene mi kapandı?
Dur ben arayayım bari. Vallahi işte o baldır ağrıyor. Biraz bu yürümekte zorlanıyorum.
Niye oldu orada kızım?
Sanki kalın gibi. Bir bak bakalım.
O kalın,
Kalın.
Olabilir, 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 olabilir.
kalın oldu kızım ya.
Daha kalın.
Kalın oldu kalın.
Allah Allah.
Hmm.
Sana dedim beze büyük dedim.
Beze büyük ama. Tahtası yok, tarabası yok.
<laughs> Ayran yok içmeye. <laughs> Hasan gider bilmem niye diyen.
Atla gel.
<laughs>
Tahtaravalliye. Şimdi bak bakayım.
Kenarlarına bakma, kenarlarını açamıyor. Ortaya bak.
Orta yapınca kenara karşı yapalım.
Yani kenarları yapamıyor çünkü.
Bunu da keseyim bari şöyle.
Ya kesiver o.
Ver
Ortada iki,
Hadi kes, kes hadi kes hadi
bakalım bana.
iki, iki sefer, iki sefer yaptım onu.
kes.
Kes ortadan. Ha. Ha.
Böyle böyle biraz büyüteyim bari.
Şimdi bir
Evet. Yağmur da başladı. Bereketiyle Allah bereket versin. Hayırlı hayırlı yağdırsın.
yağmur berekettir.
Evet. Rahmetini yağdırıyor kurban olduğum Rabbim. Çisel çisel. Geçenki yağmur köye yağdı mı acaba? Hiç sormadık.
Yağmış.
Yağmış mı?
Yağmış.
Bazıları da şöyle aşıttırıveriyor. Onu nasıl yapıyorlar şöyle?
Döndürtüyor üstünden.
Ee, nasıl büyüyor ki o?
Şimdi şöyle attık şöyle. Okları döndürtüyor şu okları.
He işte öyle yapıyorlar da. Nasıl büyüyor? Şöyle.
Ha öyle yapıyor işte.
E nasıl büyüyor bu? Dur bakayım.
Büyüyor, ilerletiyor. Ne döndürüyor ya.
Şimdi deniyoruz.
Kızım onun bir erbabı olmuş onlar.
He?
Bakma ben yapa yapa yapa.
Tabii demek ki.
Tabii. Her işin bir erbabı var.
Sanki böyle daha çabuk büyüyormuş gibi.
Ve sonra o hamurlar daha şey yani.
Yumuşak.
Şey, sürüyor, sürüyor.
İyi mi?
Ellerine sallayıveriyorlar, sallayıveriyorlar, öyle doluyor.
En yumuşak. Şimdi dökek bakalım. Ay. Gel bakalım.
Orada yapmadı değil ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl baba?
Ya öyle oturduk ya.
Sebil dondu indi. Bir de sobayı yaktı başına oturdu.
Üşümediniz mi diyeceğim. Anam.
Üşüdük Fatma abla, donduk der.
Başladı. Maşallah maşallah maşallah. Aa, rüzgara bak, rüzgara.
Yağıyordur.
Rüzgara bakın ha. Arkadaşlar rüzgara.
Rüzgar esiyor,
İyi kuvvetli yağmur gelecek. Baba üşüdüysen yatak odasına geç.
Yok ya, iyi.
Geç oğlum bir yere geç. Kalk. Kalk. Öyle geç kalk.
Hı? Ne?
Kalk oradan kalk. Başka yere git.
Geç yatak odasına geç yat.
Oradan mı kalkayım?
Ye.
Yatak odasına geç yat.
Ya şurada uzanıyorum, size zararım var mı?
Ye tamam hadi yat yat yat.
Hayır sana sana diyoruz sana.
Yok ya, iyi iyi.
Senin için diyorum.
Orada.
Yağlar neyi nasıl donuyorsa eğer.
Başa vardığımız yayla peynir gibi oluyor yalar ya.
Evet. Soğuktan zeytinyağları e, yaylada donarmış. Bildiğin tereyağı gibi olurmuş.
Peynir gibi oluyor.
İyi.
Ya burada donmuyor mu kızım? Burada da donuyor.
Burada da tabii bazen
Kışın.
Burada ama ora gibi olmuyor.
donuyor. Ora gibi olmaz tabii.
Ee, e, orada, orada o.
Bazen donduğu oluyor.
Ora kışın vardı bakıyoruz gittiğimiz zaman nasıl donarmış.
Evet.
Peynir gibi. Çıkmıyor içinden.
Mesela şey e, bal. Dondu mu sahte derler.
Bal he. Bal saati, donar saati değil ki.
Anne. Heh, şimdi sen annem gelin balları varmış mesela.
Hı
Yani şey vermezdiniz değil mi anne?
hı. Yok biz öyle hiçbir şey vermezdik. Sardık bir tane çok olmaz aramızda.
Alırdık balını, bir şey yeşil küplerimiz olurdu. Onun içine doldururduk. Annem rahmetli arkasında tabanını şey, buğdaya gömerdi.
Niye?
Sağ ol, buğdaya kırılmasın diye hesabı.
Ha ha.
Yere kırılmasın diye.
Anladım.
Ağzı açıkta kalırdı, dışarıda kalırdı. Kaşığını alırdık içinden.
Hı.
Öyle donardı.
Bak.
Seyhanın evinin yan tarafında olurdu orada arının.
Bir de diyorlar saatte bal donar.
Oraya koyardı.
Yok yok. Sade de, sade de donmaz.
Yani gerçek bal donuyor bak.
Normal ya donmuş, da donar. Ben ona inanmıyorum ya.
Yani
Bu bal, ama dondu bu saate. Yok yok o saate. Saat onlar. Donar ballar saate.
Bal donar, niye donmasın ya?
Donmayan ballar saate. Donan ballar saate değil.
yani annengil aracılık yaptığından dolayı, yani aracılık değil de kendilerine göre yetiştirmişler. Oradan biliyor.
Yaz geldi mi arı oğul çıkaracak mesela. Bizi işe götür, ben esas pek işe gitmedim de. Kızım derdi babam rahmetli, çocuğum derdi, kızım demezdi. Çocuğum arıya dikkat edin, oğul çıkar, oğul çıkarma zamanı kaçırma ha derdi.
Hmm.
Beklerdik arının başına. Bak ha buraya vurduk. Şeyin bahçesine buraya. Arının başını beklerdik. Eşya arısı gelir yer, kapar kapar gider.
Ee? Ha.
O kelten dediğimiz yer kapar kapar gider. O kelten öyle bir arı yer,
Oo.
hiç düşünme, kapar kapar gider.
Havadaki arıyı nasıl yiyor?
Yerde ile şey giriyor ya, kovana girerken ağzına yakalar.
Ha.
Orayı bekler. Onları kovalarız. Eşya arısını kovalarız. Şeyi bekleriz. Oğulu bekleriz. Bir oğul çıkarttı. Allah şaşırdık ne yapacağımızı. Burada bir ceviz portu şey turuncu ağzımız vardı. Onu yaprağından kopardık, ovardık, attık önüne. Toz atıyoruz önüne, taş atıyoruz önüne. Arı gidiyor. Hele yelde esti hiç durduramazsın. İstediği yere kadar gider.
Uçar.
Zorla durdurduk arıyı. Bir ağaca kondu, nereye ağacını sağ zeytine mi kondu, nereye kondu, kondurduk ağacı. Abi, babam rahmetli geldi gari. Kovanın içine bir şeker püskürdü ağzına.
Hı.
Çırpıverdi içine aldı kovanın içine. Şeker çok yer.
Ee, dedim Allah Allah.
Havuzuna girir böyle yine çıkanı kapar. Çıkanı kapar.
Eşek arısı yer miymiş dedim.
Havada kapıyor,
Oo,
Oo.
havada.
havada kapar.
Ee.
Böyle buzun önünde gezer. Çıkanı kapar. Ondan sonra arı zayıflar. Tükeniyor ya. Arı zayıfladı mıydı gerisinde güye düşer arı.
Hmm.
Kurt düşer. O kurt, o kurt yeter yer bitir arıyı.
Neye? Arıya mı düşüyor?
Arıya düşer. Zayıfladı mı arı? Kurt düşer.
Ee?
Kurt düşer. O kurt onu yer bitirir arıyı.
Allah Allah.
Kökünü keser. Güye düşmüş arıya denir.
Hmm.
Peteğine bile kurt düşüyor.
İlginç.
Anneciğim.
Açıldım.
Ben kapattım, geri açıldı bu kadar.
Rank dedirmedim. Ha? Babam öyle dedi. Rank dedi.
Ha.
Rank demez olmaz. Ya ya da iki üç gün hiç kapıyı kapatmadık yani. Kapatmadık daha. Bir kapattık tamam bitti. Çıkılır lan. Çıkılır lan.
Hmm.
Onun bu içeri havası.
Biraz bulgur pilavı yapalım. Şöyle. Tuzunu atalım. Alıştığımız için göz kararı atıyorum ben. Şöyle çorbamıza yağını koydum. Salçasını koydum. Şimdi pilavımızın altını kapatalım. Bu böyle pişe dursun. Şimdi bu kavrulsun.
Altı kısık onun.
Bir açtım. Yağımızla salçamız kavrulsun. Birkaç tane şöyle limon sıkacağım. Şöyle. Şimdi yağımız kavruldu. Biz bunun içine domates döküyoruz. Şöyle daha bir lezzet veriyor domates buna. Şimdi bu da böyle biraz kavrulsun. Limonlarımı koyayım şöyle.
Birkaç tane sıkacağım. Çünkü eşkili tadı çok güzel olur. Şöyle suyumuzu ilave ediyoruz şimdi. Şöyle suyumuzu ilave ettik. Şimdi kaynasın. Çorbasını atacağız. Limon, limonunu koyacağız. Pişmeye dursun. Şöyle. Zaten kettle'dan suyu koyduğumuz için şu an kaynadı. Biraz şunu sıkana kadar kaynasın. Sonra çorbalarını atacağız içine. Çorbası pişene kadar. Şöyle bol eşkili olacak bu.
Yeter. Bu da çok eşit koyma.
Eşkisi fazla yok ki. Kızım da çiğ olarak yemesini çok seviyor. Arkada habire yiyor çünkü. Şöyle tamamen sıkalım. Buna biraz da acı koyacağız. Bol acılı çorba. Şu anda hava zaten biraz serin. Yağmur yağdı. Yağmurdan sonra bayağı bir serinledi. Şimdi, şimdi bunu eşkisini de ilave ediyoruz. Şu şekilde, evet. Şimdi çorbalarını atacağım. Pişmeye bırakacağız Allah izin verirse. Şöyle, şöyle atalım. Bunu buraya sermiştik zaten. Kendini toparlamış. Buzluğa atacağınız zaman da bu şekilde serip kurutup atabilirsiniz.
Ya da difrizde falan yeriniz varsa şoklayıp poşetleyip atabilirsiniz. Biz öyle de yapıyoruz aslında. Bazen mesela çok yapıyoruz. O zaman poşetleyip atıyoruz. Şimdi az yaptık. Tek pişirimlik oldu bu. Şöyle tutalım. Ha, bu arada nohut da atacağım. Onu unuttum sanmayın. Şöyle <laughs> nohutumu da atacağım. Onu buzluktan çıkartmayı unuttum. Şimdi acısını da atalım. Bu bayağı bir acı. O yüzden fazla atmayacağım. Şu kadar yeterli. Evet, böyle pişmeye bırakacağız. Nohudunu da birazdan ilave edeceğim. En son halinde şey yaparız.